Yepyeni bir bilgisayar topladınız ama ne yapacağınızı bilmiyor musunuz? Hiç dert değil. Arkamda Emin Çitak'ın yeni bilgisayarı var ve ben bu bilgisayarı ellerimle topladım. Bugün bu bilgisayara adım adım önce BIOS güncellemesi yapacağız. Daha sonra gerekli BIOS ayarını yapacağız ve Windows on bir kurulumunu gerçekleştireceğiz. Bütün bu işlemler nasıl yapılıyor? Yeni toplanmış bir tane bilgisayarı adım adım ayağa kaldıralım isterseniz. Sıfır bir bilgisayara Windows kurmadan önce yapılması gereken ilk işlem BIOS güncellemesi. BIOS'u en son sürüme güncelleyeceğiz. Fakat bunu güncellerken neden güncellediğimizi de bilmemizde fayda var. Mesela bu sistemin BIOS sürüm notlarına baktığımızda bellek uyumluluğunun iyileştirildiğini görüyoruz. D D R beş daha yeni bir teknoloji. Bu bağlamda güncel BIOS'a sahip olmak bize daha iyi D D R beş uyumluluğu getiriyor. Özellikle de yüksek frekanslı bellekler takacaksanız veya yirmi dört gigabayt veya kırk sekiz gigabayt gibi modüller takacaksanız BIOS'un güncel olması uyumluluğun artması açısından önemli. BIOS güncellemesini üreticinin web sayfasında bulabiliriz. Bu sistemin anakartı Prime Z yedi yüz doksan P olduğundan dolayı Asus'un sitesine giriyoruz ve en güncel BIOS sürümünü indirip U S B belleğimize yazıyoruz. Fakat BIOS sayfasında Intel Management Engine'in de güncellenmesi gerektiği yazıyor. Öte yandan Management Engine güncellemesi Windows üzerinden yapılıyor. Fakat bu sistemde Windows henüz kurulu değil. Bu bağlamda Management Engine güncellemesini Windows'u kurduktan sonra yapacağız. Onu da U S B belleğimize atıyoruz sonradan güncelleme için. U S B belleğimize bir de Windows on bir yazıyoruz. Bu işlem için Rufus'u kullanabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmenizi önerdiğim nokta Windows on birin en son sürümünü kullanmanız. yirmi iki iki şu anda en son ve en güncel sürüm ve özellikle pencereli modda oyun oynarken yüksek bir performans sağlayan iyileştirmeler içeriyor. Bu bağlamda oyun için şu andaki en iyi işletim sistemi sürümü diyebiliriz. Fakat yirmi iki H iki de kendi içerisinde güncellendi. En son sürümü Şubat iki bin yirmi üç sürümü ve bu sürümü Technopat Sosyal'de bulabilirsiniz arkadaşlar. En güncel sürüm I S O dosyasını Rufus ile U S B belleğimize yazıyoruz ve U S B belleğimizin içerisinde artık güncel BIOS ve güncel Windows on bir var. U S B belleğimizi takalım ve BIOS güncellemesiyle işlemlere başlayalım. Doğru bir şekilde takalım. BIOS'umuzu kaydetmeye başlayalım. Şimdi BIOS güncelleme için öncelikle klavyeden F yediye basıyoruz. Bu bizi gelişmiş moda atıyor. Buradan Tool sekmesine, yani araçlar sekmesine geliyoruz ve E Z Flash üç Utility'yi çalıştırıyoruz. Burada U S B belleğimizin içeriği doğrudan karşımıza çıkıyor ve BIOS dosyamızı seçiyoruz. Şu anda en güncel sürüm sıfır sekiz yüz on iki, anakartta ise sıfır dört yüz on bir sürümü mevcut. Bu sürümü seçtikten sonra Enter'a basıyoruz. BitLocker kurtarma anahtarınızı yedekleyin diyor. Şu anda BitLocker kullanmadığımızdan dolayı evet diyoruz. Dosyayı okumak istiyor musunuz? Evet. Gerçekten güncellemek istiyor musunuz? Evet diyoruz ve BIOS güncelleme işlemi başlıyor.
Modern sistemlerde BIOS güncelleme işlemi biraz daha karmaşıklaştı. Bu bağlamda güncelleme esnasında sistem birden çok kez yeniden başlayabilir. İşlemin bitmesini sabırla beklemenize fayda var. A M D Ryzen yedi bin sistemlerde BIOS güncelle dediğiniz anda sistem yeniden başlayacak. Burada bir hata yok. Sabırla sistemin yeniden açılmasını ve BIOS güncelleme işleminin başlamasını bekleyin. Bu yeni gelen bir durum. Eskiden E Z Flash üçte güncelle dediğiniz zaman arkadaki gibi güncelleme başlıyordu. Fakat artık Ryzen yedi bin sistemlerde sistem yeniden başlayıp o şekilde güncellemeye başlıyor. Şimdi sistemimiz açıldı. F bire basarak BIOS'a girelim. BIOS'umuz artık en güncel durumda. Bir sonraki aşamada X M P açmamız gerekiyor ki belleklerimiz yüksek frekansta çalışsın. Normal şartlarda X M P varsayılan olarak disabled, yani devre dışı geliyor. Bunu devreye almamız gerek. F yediye basıp gelişmiş moda giriyoruz ve sonrasında A I Tweaker menüsüne geliyoruz. Şimdi burada X M P bodoslama bir şekilde açmayacağız. Zira Asus anakartlarda farklı X M P seçenekleri olduğunu görüyorsunuz. X M P bir, X M P iki ve X M P Tweaked. X M P Tweaked seçeneği açıkçası yeni gelmiş. Ben eskiden X M P biri seçiyordum. X M P profili artı Asus'un optimize ayarları. Fakat X M P Tweaked'in karşısına baktığımızda daha iyi bir performans için ayarlar yaptığını görüyoruz. Bu bağlamda X M P Tweaked ayarını seçiyorum. Şimdi öncelikle sistemin bu frekanslarda sorunsuz çalıştığından emin olmak için bu ayarlarla BIOS'u bir kaydedelim ve sistemi yeniden başlatalım. F ona basıyoruz, OK diyoruz ve sistemimiz yeniden başlıyor. Sistem açılırken herhangi bir tuşa basmayacağım. Zira işletim sistemi olmadığı zaman bilgisayarınız doğrudan BIOS'a girecek. Şimdi BIOS açıldı. Ana menüde her ne kadar X M P Disabled gözükse de gelişmiş ayarları bir girelim ve bakalım. Tekrar F yedi diyoruz ve A I Tweaker menüsüne geldiğimizde X M P Tweak devrede ve sağda bellek frekansı olarak beş bin altı yüz megahertz görmekteyiz. Yani şu anda belleklerimiz beş bin altı yüz megahertz'te sorunsuz bir biçimde çalışıyor. Şimdi diğer ayarlarımızı yapalım. Bunun için öncelikle Advanced menüsüne girelim ve T P M'in devrede olduğundan emin olalım. Bunun için Trusted Computing seçeneğine giriyoruz ve burada T P M iki sıfır donanımının mevcut olduğunu söylüyor. T P M devrede, fakat bazı oyunlar için Secure Boot da gerekiyor. Bu bağlamda Boot menüsüne girelim ve Secure Boot'a gelelim. Burada Secure Boot şu anda devre dışı, Other O S olarak geçiyor. Bunu da Windows U E F I Mod olarak güncelleyelim. Zira Valorant gibi bazı oyunlar artık Secure Boot'u şart koşuyor. Burada bilgisayarın hızlı açılması için Fast Boot'un devrede olması işinize yarayabilir. Fast Boot zaten devrede, herhangi bir ekstra ayar yapmayacağız. İşlemlerimiz tamam. Tekrar ayarları kaydedelim. U S B belleğimizi takalım ve Windows kurulumuna başlayalım. Şimdi BIOS'a tekrar girdim. Bir ayarın daha kapalı olduğundan emin olmak için. Bu son model bir sistem. Ekran kartımızın da U E F I desteği var. Bu bağlamda C S M, yani eski donanımlarla uyumluluk modunu da tamamen kapatmanızda fayda var. Bu işlem sistemin açılışını daha da hızlandırıyor. C S M'nin kapalı olduğunu, yani disabled olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda bu ayarı değiştirmeyeceğim. Asus anakartlarda C S M'yi sorunsuz bir biçimde kapatabilirsiniz. Fakat daha önce rehberini yaptığımız gibi bazı Gigabyte anakartlarda C S M'yi kapatmak sistemin açılmamasına sebep olabiliyor.
Bu konuda sizi Technopat olarak her zaman uyarmaya devam ediyoruz. Bugün de uyardığımız gibi. Evet, her şey hazırsa doğrudan boot menüsünü açalım ve boot menüden U S B belleğimizi seçip Windows kurulumuna başlayalım isterseniz. Dil ve saat ayarlarımız tamam. Sonraki diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Emin daha sonra bir ürün anahtarı satın alıp sisteme işleyebilir. Ürün anahtarım yok diyerek devam edeceğim ben. Windows on Home sürümünü kuracağız. Pro sürümünü kurmaya gerek yok. Oyun oynananlar için Home'un daha iyi bir sürüm olduğunu belirtmemizde fayda var. Sonraki diyoruz. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. Tekrar sonraki diyoruz. Yalnızca Windows'u yükle diyeceğiz. Sistem sıfır olduğu için S S D'de herhangi bir bölüm yok görmüş olduğunuz üzere. Burada yeni de diyebilirsiniz ama gerek yok. Sonraki dediğinizde zaten Windows gerekli bölümleri oluşturacak. Sonraki diyoruz ve Windows kurulumumuz başlıyor. Evet, Rufus'tan gerekli ayarları yaptığımızdan dolayı Windows doğrudan masa üstüne ulaştı. Herhangi bir ek ayar yapmamıza gerek kalmadan biz bu aşamada ilk olarak Windows Update'ten güncelleştirmelerimizi yapalım. Sonrasında Yonga seti ve ekran kartı sürücümüzü kuracağız. Windows Update diyelim. Bu arada sistemi toplarken hatırlarsanız ben Emine bütün R G B'leri sorunsuz kontrol edebileceğini söylemiştim. Bunun için Asus'un Armoury Crate sorusuna da evet diyorum. Armoury Crate'i de yüklemek istiyorum. Güncelleştirmeleri denetle diyelim bakalım. Şimdi Windows Update güncelleştirmeleri yüklüyor. Bu işlemden sonra Yonga seti sürücüsünü kuracağız. Ondan sonra Management Engine sürücüsünü kuracağız ki Management Engine firmware güncellemesini yapabilelim. Hatırlarsanız videonun başında onu U S B belleğin içine atmıştık. Sonrasında da ekran kartı sürücüsünü kuracağız. Bu arada şunu özellikle göstermek istiyorum. Burada WinVer yazdığımız zaman Windows sürümünü görebiliyoruz. Bunu kontrol ettiğimiz zaman doğrudan yirmi iki altı yüz yirmi bir bin iki yüz altmış beş sürümünün yüklendiğini görüyoruz. Yani Şubat iki bin yirmi üç sürümü bir Windows on bir kurduk. Şu andaki en güncel Windows sürümlerinden bir tanesi. Bütün güncelleştirmeler sorunsuz bir şekilde yapıldı. Şimdi yeniden başlat diyelim. Windows güncellemeleri tamamlandı. Yonga seti sürücüsünü Asus'un sitesinden indirebiliriz. Burada her zaman en güncel sürücü olmayabilir. Bu bağlamda daha güncel sürücü için Technopat Sosyal'de konu açabilirsiniz. Fakat yine de Asus epey güncel bir sürücü sağlıyor. Windows on biri seçiyoruz ve burada chipset altında sürücüleri bulabilirsiniz. Tümünü göster diyeceğiz. Burada dört tane sürücü olduğunu görüyorsunuz. İlk olarak Intel Chipset Driver'ın kurulumuyla başlayalım. İndir diyoruz. Klasörü açalım. Tümünü ayıkla diyelim. Burada iki tane dosya çıkıyor karşınıza. Kafanızı karıştırabilir. Doğrudan Asus Setup'ı çalıştırarak kuruluma başlayabilirsiniz. İleri, kabul et, yükle diyoruz ve Yonga seti sürücüsü kurulumu başlıyor. Şimdi her kurulumu çalıştırdığımızda karşımıza bir de U A C yani kullanıcı hesabı denetimi çıkıyor. Ben bunu sevmiyorum. Emin belki sevebilir ama ben şimdilik kapatacağım. Başlat menüsüne U A C yazıyorum ve kullanıcı hesabı denetimi ayarlarını değiştir diyorum. Bunu en aşağıya çekiyorum ve tamam diyorum. Son kez bu ekran karşıma çıkıyor. Evet diyorum. Artık U A C'den kurtulduk. Eğer bilgisayar bilginiz çok fazla değilse bunu kapatmamanızda fayda var. Zira bilgisayarınıza zararlı yazılımların kurulmasının önüne geçebiliyor. Yonga seti sürücüsünü kurduk. Bir sonraki aşamada Management Engine sürücüsünü kuracağımızı söylemiştik. Bunu da indirelim. Tümünü ayıkla.
İleri. Setup'a bas. Next, next, next. Bu işlem de tamam. Şimdi bu aşamada Management Engine Firmware güncellemesini başlatabiliriz. U S B belleğimizi açıyoruz. Buradan M E Update Tool'u çalıştıralım. İşlem biraz zaman alabilir. Arka planda çalışan uygulamaları kapatın diyor. Evet diyelim. BitLocker anahtarınızı yedekleyebilirsiniz diyor. Herhangi bir diskimizi şifrelemediğimizden dolayı evet diyelim. Ve Management Engine Firmware güncellemesi de başladı. İşlem tamam. OK'ye basarak bilgisayarınızı yeniden başlatabilirsiniz diyor. Şimdi Windows açıldı. Bakalım eksik sürücümüz var mı? Bu bağlamda başlat menüsüne sağ tıklıyorum ve aygıt yöneticisini açıyorum. Burada bir tane bilinmeyen aygıt, bir tane de RAID denetleyicisi var. Peki bunların sürücüsünü nasıl bulacağız? Bundan da bahsedelim. Herhangi bir aygıtın sürücüsü yoksa ona çift tıklıyoruz. Sonrasında ayrıntılar sekmesine geliyoruz ve burada karşımıza çıkan donanım kimliğini kopyalıyoruz. Bunun için klavyeden kontrol C tuşlarına basabilirsiniz. Sonrasında Google'ı açıyoruz ve bu aygıt kimliğini yapıştırıp arayalım. Aa, Technopat'ta çözümü varmış. Asus web sayfasından sürücü ve araçlar kısmından gerekli indirmeleri yaparak çözdüm. Yetersiz bir bilgi, bu arkadaşa normal şartlarda uyarı vermemiz gerekiyor. Ama yine de konuda doğru bilgiyi görebilirsiniz. Intel Serial I O Driver bu aygıt için gerekli olan sürücü. Bu bağlamda Z yedi yüz doksan P'nin sayfasını gelelim ve bu sürücüyü de kuralım. Chipset altında Serial I O sürücüsünü görebilirsiniz. Bunu da indir deyip kuralım. Aygıt sürücüsü kurulurken gerçek zamanlı olarak soldaki bilinmeyen aygıtın kaybolduğunu görebileceğiz mesela. Benim sevdiğim işlerden bir tanesi. Hop, aygıtımız yüklendi ve artık bilinmeyen bir aygıt olarak gözükmüyor. Geriye RAID denetleyicisi kaldı. Onun da sürücüsünü bulalım. Yine ayrıntılar diyoruz. Bu defa aygıt açıklaması yerine donanım kimlikleri diyoruz. En üstteki kimliği yine kontrol C ile kopyalıyoruz. Google amcaya soruyoruz. Yine karşımıza hemen Technopat çıkıyor. Ben burada D X D raporlarını paylaşıyordum. Neden paylaştığımı görebilirsiniz. Bakın sürücüsü direkt yazıyor. Intel R S T V M D Controller. Bunu da indirelim isterseniz Asus'un sitesinden. R S T nedir? Rapid Storage Technology. En son sürümü indir diyoruz. Burada üç tane klasör çıktı karşımıza. Install klasörüne gelip Asus Setup'ı çalıştırıyoruz. İleri diyoruz. Lisans koşullarını kabul edip ileri, ileri diyerek kurulumu başlatıyoruz. Ve artık aygıt yöneticisinde herhangi bir bilinmeyen aygıt kalmadı. Bütün sürücülerimizi kurduk. Fakat ekran kartı sürücümüzü kurmadık. Bu bağlamda bu hala Microsoft temel görüntü bağdaştırıcısı olarak geçiyor. İsterseniz en güncel ekran kartı sürücüsünü de kuralım. Bunun için GeForce nokta com'a giriyoruz. Çerezleri kabul edelim ve sürücüler diyelim. GeForce R T X kırk serisi. Burada açıkçası doğrudan ekran kartınızın modelini seçmenize gerek yok. Genelde aileyi seçmek yeterli oluyor ama biz yine de dört bin yetmiş Ti diye seçelim. Windows on bir diyelim.
Ve aramayı başlat diyelim. Sayfayı aşağıya çektiğimizde beş yüz otuz bir yirmi dokuz on dört Mart yani bugün çıkan sürücüyü indirip kurabiliriz. Hemen indir diyoruz ve indirme işlemi başlıyor. Buraya tıklayalım, iner inmez kurulum başlasın. Hem ekran kartı sürücüsü hem de GeForce Experience seçili şekilde kabul et ve devam diyoruz. Daha önce herhangi bir sürücü yüklü olmadığından dolayı hızlı seçeneğiyle devam edeceğiz. Fakat bir sürücü yüklü olsaydı özel ve temiz kurulumu seçebilirdik. Hızlı seçiliyken ileri deyip kuruluma başlayabiliriz. Kurulum tamamlandı, kapat diyebiliriz. Bu aşamada Emin artık GeForce Experience hesabına giriş yapabilir. Şimdi ekran kartı sürücüsünü kurduğumuza göre çözünürlük ve yenileme ayarlarını yapabiliriz. Sağ tıklıyoruz ve görüntü ayarları diyoruz. Bir sonraki aşamada ekran çözünürlüğümüzü monitörün yerel çözünürlüğü olan iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk yapıyoruz. Değişiklikleri koru diyoruz. Sonraki aşamada ölçek ayarını yüzde yüz yapacağım. Bu bağlamda bunu yüzde yüze getiriyorum. Monitörün tazeleme hızını da ayarlayalım. Zira Windows bunu varsayılan olarak altmış hertz'te bırakabiliyor. Gelişmiş ekran ayarlarına giriyoruz ve buradaki elli dokuz hertz değerini yüz kırk dört hertz yapıyoruz. Değişiklikleri koru diyoruz. Artık monitörümüz yüz kırk dört hertz ve gayet hızlı bir biçimde çalışıyor. Videonun başında sizlere Windows on birin en son sürümü olan yirmi iki H ikiyi kurduğumuzu ve yirmi iki H ikinin özellikle bazı oyunları pencere modunda oynarken daha yüksek performans sunduğundan bahsetmiştim. Şimdi isterseniz bu ayara bakalım ve devre dışıysa o ayarı devreye alalım. Bunun için tekrar sağ tıklıyoruz ve görüntü ayarları diyoruz. Sonrasında grafikler diyoruz. Buradan varsayılan grafik ayarlarını değiştir diyoruz ve aşağıda pencereli oyunlar için iyileştirmeler seçeneğini görüyoruz. Çevirmeli sunum modelini kullanarak gecikmeyi azaltın ve uyumlu oyunlarda gelişmiş özellikleri kullanın. Yani oyunları pencereli modda oynarken daha az gecikmeyle daha iyi performans elde edebileceksiniz. Bu özellik yirmi iki H iki ile geldi. İşte biz de bu yüzden Windows on birin en güncel sürümü olan yirmi iki H ikiyi kullanıyoruz. Bu özelliği de açıyoruz ki oyunları pencereli modda oynarken daha da yüksek performans elde edelim. Şimdi bilgisayarımızın güç ayarını yapalım. Zira sistem varsayılan olarak dengeli modda gelebiliyor. Buradan güç modunu dengeli yerine en iyi performans olarak ayarlıyoruz. Bu sayede oyunlarda en iyi performansı elde edeceğiz. Şimdi tabii işin bir de Nvidia denetim masası kısmı var. Fakat genel olarak şunu söylememde fayda var. Çoğu oyun Nvidia denetim masasının yaptığı ayarları göz ardı edip kendi ayarlarını kullanıyor. Bu bağlamda burada ekstra bir ayar yapmanıza genelde gerek yok. Görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmına girdiğiniz zaman zaten üç D uygulamanın karar vermesine izin ver seçeneğini göreceksiniz. Yani aslında ayarları oyunların yapması daha iyi. Bizim burada elle yapacağımız ayarlar bazı oyunlarda sıkıntı yaratabilir. Yine burada eklemem gereken bir tane nokta var. Bu tür üst seviye sistemlerde kalite ayarlarını yüksek performans olarak değiştirmenin pek bir mantığı yok açıkçası. Çünkü dört bin yetmiş Ti gibi bir ekran kartınız var ve bu ekran kartının altından kalkamayacağı yük yok. Bu bağlamda kaliteden feragat etmede ben pek anlam bulamıyorum açıkçası. D L S S ayarını bile her zaman kaliteli seçmeye özen gösteriyoruz. Bu yüzden bir ayar varsayılan olarak kalite ise kalitede Kalmasını tercih ederim. Ama merak etmeyin, daha kapsamlı bir Nvidia denetim masası ayarları videomuz da gelecek. Şimdi aşağı yukarı her işlem tamam. Gelin bir de sistemin açılış süresine bakalım. Bunun için açılışta karşımıza çıkan şifreleri ve pinleri de kaldırdık. Onun için ayrı bir rehberimiz var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi BootRacer isimli bir yazılım var. Bu yazılımı indirelim. Yazılımı kurduk ve tam ön yükleme testi diyerek işleme başlayalım isterseniz. Testi başlat diyoruz ve bilgisayarımız yeniden başlatılacak. Devam etmek istediğinize emin misiniz? Evet diyelim. BootRacer bize yirmi saniye gibi bir süre verdi. Bu gerçekten iyi bir süre fakat açılıştaki programları kapatarak bunu daha da iyileştirebiliriz. Biraz daha iyileştirmeye çalışalım isterseniz. Evet, şimdi aşağı yukarı her işlem tamam. Dilerseniz bir de sistemin açılışını ölçelim. Bunun için Startup Timer isimli bir yazılım kullanacağız. Download diyelim. Setup sürümünü indirelim. Yazılımı kuralım. Her şey için hazırız. Restart Computer diyelim. Sistem açıldı ve masaüstünün ulaşması yirmi saniye, Windows'un tamamen açılması ise yirmi beş saniye sürdü. Gerçekten iyi bir değer fakat açılıştaki uygulamaları kapatarak bu değeri daha da iyileştirebiliriz. Evet, bütün işlemler tamam fakat sistemimiz stabil çalışıyor mu? Bu sistemi uzun süre boyunca Emin kullanacak ve sistemin stabil olduğundan emin olmamız gerekiyor. <laughs> İşte bu yüzden üç D Mark'ı kurduk ve üç D Mark'ın içerisinde bir sistem kararlılık testi mevcut. Yani benchmark'ın ötesinde sistemin kararlılığını test eden bir test mevcut. Bunu yirmi kere çalıştıracağız ve bu test bize sistemin ne kadar kararlı olduğunu söyleyecek. Şimdi gelelim isterseniz burada üç D Mark'ın içerisinde stres test kısmına giriyoruz ve burada görmüş olduğunuz üzere loop count yirmi yazıyor. Yani yirmi kere çalıştıracağız. Tabii ki testin tam kararlı olması için ben şu anda video kaydını durduracağım. Alt F dokuza basıyorum ve Nvidia video kaydını da durdurdum. Ve artık Run Stress Test diyerek yirmi kez bu testi çalıştırabiliriz. Sistemin ne kadar stabil olduğunu test bittiğinde göreceğiz arkadaşlar. Evet, testimiz tamamlandı ve yüzde doksan sekiz nokta dokuz stabilite elde ettik. İşte biz Technopat'ta böyle sistemler topluyoruz arkadaşlar. Emin sistemi uzun yıllar boyunca stabil, sorunsuz bir şekilde kullanabilecek. Umarım üç D Mark testimizde de bunu tescillemiş olduk. yirmi tane testi çalıştırdık ve yirmi testin kare stabilitesi yüzde doksan sekiz nokta dokuz oranında gayet yüksek stabiliteye sahip, yüksek kararlılığa sahip bir tane sistem toplamış, kurmuş, hazır etmiş olduk. Evet, bugün sizlerle birlikte bir sistem topladıktan sonra yapmanız gerekenleri adım adım gösterdik ve bunları yaptıktan sonra da yüzde doksan sekiz nokta dokuz stabilite elde ettik. Yani aslında kendi yaptığımız işlemi üçüncü parti bir yazılımla bağımsız bir şekilde de doğrulamış olduk. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Sorularınız için her zaman Technopat Sosyal'i kullanabileceğinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.